Merhaba arkadaşlar. Bugün 50 TL'lik kod, yani Supercell'in herkese verdiği çekilişteki 50 TL'lik koda, o çekilişe nasıl katılırsınız onu göstereceğim. İlk önce Discord'u yüklemeniz lazım. Discord'un yüklü olması lazım. Discord'a giriyorsunuz. Sonra buradaki o büyüteç şeklindeki arama şeyine yazıyorsunuz. Ondan sonra buraya mal şeyini işaretini Everyone yazıyorsunuz. Arattırıyorsunuz. Buradaki linklerin birine giriyorsunuz. Şunun gibi. İlk başlarda biraz donabilir. Ondan sonra çıkmayın, ellemeyin. Sonra burada zorunlu olan bir doldurmanız gereken bir şey var. Form. Formda işte Brawl Stars ID. Örnek işte şu. Bunu ben anlayamadım. Şahsen atmaya gerek yok. Burada tercih ettiğim kod 50 TL hediye kodu, yani Google Play kodu ve hatta Apple Store kodu. Ondan sonra mail adresin kazandığı mail adresi, yani kazanırsanız kod hangi adrese gidecek? Burada onu söylüyor. Buraya işte kendi mail adresinizin bir adresinizi yazıyorsunuz. Bende 3 tane, hatta 3-4 tane mail adresi var. Ondan sonra göndere bastığınızda burada dondurmak zorunda kalacağım. Kaldığımız yerden devam edelim. Ha dur, bir daha duraklatacağım. Çok pardon. Ben yanıtları yazdım. Gönderdim. Önceden de göndermiştim. Şimdi bir daha göndermiş oldum. Yani fazla bir şey değişmedi. Bu kadardı. Nasıl girdiğini öğrenmiş oldunuz. Bir dahaki videomda çok şaşıracağınız bir video. Öyle bir video ki yuh diyeceksiniz. Ay salak, vay gerizekalı diyeceksiniz. Neyse arkadaşlar. Bay bay. Bir dahaki videoda izlemeyi ve like atmayı, abone olmayı unutmayın.